Şimdi susuzluk kapıda. Ciddi kriz yaşıyoruz. Ee, bu arada kesinlikle e, felaket tellallığı yapmak istemiyorum ama vatandaşlarımızın duyarlı olması açısından söylüyorum. E, mümkün olduğunca tasarruflu su kullanmak, özellikle sanayide kullanılan suyun geri dönüşümünü sağlayacak mekanizmaları harekete geçirmek ve özellikle belki de alınması gerekli kararlardan birisi bazı çok fazla su tüketen işletmelerin belli bir süreliğine de olsa kapısına kilit vurmak. Birincisi e, bu işte e, çok fazla su tüketen Eşme Kışla'da altın madeni. Bir süre bence beklemeli. Yeraltı sularımız e, kriz halinde, krize doğru giden bir yapıda. Yerüstü sularımız ona keza e, çok su tüketen belli bir süreliğine de olsa e, bunu bir durdurmak gerektiğine inanıyorum.